Japon asker savaşın bittiğine inanmadı, yirmi dokuz yılını cephede geçirdi. Japonya ikinci Dünya Savaşı'nın bittiği bin dokuz yüz kırk beşte teslim olup geri çekilirken bazı askerler ortada kaldı. Bir kısmı yakalanırken diğerleri ise evine döndü. Bizim hikayemiz ise saklanıp yıllarca savaşanlarla ilgili. Olay Filipinlerin Lubang adasında geçiyor. Asteğmen Hiro Onoda savaşın son askeri olarak tarihe geçti. Ordu kurallarına göre teslim olmak diye bir şey yoktu. Yalnızca ölmesi gerektiği emredilmişti. O da emre itaat etti. Yalnız başına değildi. Sorumlu olduğu üç erle birlikte hayatta kalmalıydı. Dağ ve üst kesimlere çekildiler. Peki bunca zaman nasıl yaşama tutundular? Başlarını bir çatı altına sokmaları gerekti. Onlar da bambulardan kulübeler inşa ettiler. Yeri geldi hayatta kalmak için köylülerin yiyeceklerini ve hayvanlarını çaldılar. Muz ve Hindistan cevizi yediler. Hala kendilerini savaşın ortasına sanıyorlardı. Amerikan ve Filipinli kurtarma ekipleri onları didik didik ararken Japon askerler düşman sandıkları köylülerle çatışıyordu. Bazıları bu yolda pes etti. Artık dayanacak güçleri kalmamıştı. Erlerden biri bin dokuz yüz ellide Filipinli güçlere teslim oldu. Biri bin dokuz yüz elli dörtte, diğeri bin dokuz yüz yetmiş ikide kaçak askerleri arayan Filipinli polisler tarafından vurularak öldürüldü. Hikayemizin baş unsuru Onoda ise bin dokuz yüz elli dokuzda ölü ilan edilse de hala aynı adada kendisini bir savaşın içinde sanıyordu. Japon kaşif Norio Suzuki bin dokuz yüz yetmiş dörtte onu bulmuştu. Asker kaşife bile inanmamış, komutanlarından emir beklediğini söylemişti. Daha sonra Japon hükümetinin devreye girmesiyle kardeşi ve eski komutanı onu almak için adaya gitti. Asker resmen görevinden alınmıştı. O da artık silah bırakmayı kabul etti. Kılıcını kendisi hakkında af çıkaran dönemin Filipinler Devlet Başkanı Ferdinand Marcos'a verdi. Ülkesine geri döndüğünde ilk sözü ise sizi bu kadar uzun süre hayal kırıklığına uğrattığım için özür dilerim oldu. Anısını yaşatmak için hakkında Onoda, Ormanda on bin Gece adlı bir film dahi yapıldı. Japon asker iki bin on dörtte doksan bir yaşında hayatını kaybetti.